Bir challenge yapıyoruz. Üstüme giyebileceğim kadar çok üst giyeceğim. Ondan sonra bu kıyafetlerle bakalım kaç tane burpee yapabileceğim. Çekimleri dışarıda yapacağım. Bir de üstüne 4 derecelik hava sıcaklığı. Belki kar yağar, bilmiyorum. Göreceğiz. Hava kaç derece? Hava 3 derece. Hey çocuklar, onu bırakın. Bak. Bunu da kurtardığıma göre burpee yapacağım. Yaptıkça soyunacağım. Bakalım kaç tane giymişim. Bu arada burpee'yi de öğrenmiş oluruz ha. Hazır mıyız? Let's go. Biraz kameramızın yerini değiştirelim. 10. Sayma. Buradan sayıyor musun? Biraz da buradan. Buradan devam. Bakayım. 16. <laughs> Gelin çocuklar, gelin beraber. Gelin. Number one. Nasıl çıkaracağız? Bence katlayarak koysam iyi olur. 20 burpee'de bu kadar yorulmadım. Katlayarak koyayım ya. Sonra bunları katlamak başlı başına bir iş olur. Bir gitti. Biraz da buradan devam.
Burpee'lere devam. 20'de kalmıştık. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Gidiyoruz ayağa. Yeter. Sol taraftan ama her
Biraz dinleneyim. Set arası. 30 bitti. Hadi bakalım. Gittikçe kilo veriyorum bak. <laughs> Böyle oluyor değil mi? Göbek olunca çok zor.
Görmüyorsun. Yani fermuarını <laughs> görmüyorsun. Haydi, haydi. 30 bitti. Bir tane daha kazandık. Yes, artık daha kolayım bebeğim. Kilo verdikten sonra hareket etmek daha kolay oluyor. 40, 40 yaptık. Kaçıncı bu? Üçüncüyü çıkardık. Evet, bundan sonra geri çıkarmam daha kolay. Çünkü fermuarlı. 41. Evet, bir kıyafet daha kazandınız. Sizin böylesi görülmedi. Haydi ya Allah. Viyana kapılarına az kaldı. Haydi let's go. Tamam, kaç yaptık biz? 50 mi yaptık? 60. Çıkar. Çıkar. 60. Beşinciyi çıkardık. Sayıyor musunuz? Göremezsiniz hepsini. Ay, hepsi de yırtmaçlı ya. Çıkarıyorum. Can canım öyle istedi. Sıkılmaya başladı. <laughs> Yes. 90. Alttaki değil. Hadi. Yüzü tamamlıyoruz ve 3 derece. 100. Sözümüzü tutacağız. Sözümüzü tutacağız ve hop. Yapıştı terler. Bunu da sayalım. Bunu da sayalım. Bak o kadar şey sayıldı. Ve 10.
Bravo.
100 burpee ile bayağı kilo verdim değil mi?
Abone olmayı, sıradaki challenge'ları haberdar olmayı unutma. Yorum yap. Katkı ver. Huu. Instagram'dan buraya gelenler de mavi kalp
Koysun yorumlara. Hatta buradan grup dersine katılım misafir olanlar da pembe kalp koysun. Falan.
Hadi içeri gidiyoruz, donduk.